Kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek uzmanı Profesör Doktor Rukset Attar stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Rukset Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet, bizler deyiz gördüğünüz gibi.
İyiyim.
Evet, önemli bilgiler alacağız.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Özellikle anne baba adayları ekran başına. Çünkü bugün gebelik döneminin sağlıklı geçirilmesi için nelere dikkat edilmelidir? Gebeliğin hangi döneminde hangi testler büyük önem taşımaktadır diye konu başlığı altındayız. Yeni bir yıla girerken yeni hayaller, değil mi? Yeni umutlar, belki pek çok çiftin de aslında hayali anne baba olmak.
Evet.
Bu hayali gerçekleştirmek için neler yapacaklar? Mesela gebelik düşünen bir çift. Böyle bir istekleri var, böyle böyle bir karar aldılar. Ne zaman size gelmeleri lazım hocam?
Gebelik düşünen bir çift üç ay evveline gelirse bize çok iyi olur. Çünkü bilmedikleri bir hipertansiyon, yani tansiyon hastalığı, şekeri, vitamin eksikliği olabilir, tiroid fonksiyon bozukluğu olabilir veya simir testi yapılmamıştır, simirle ilgili bir problem olabilir. O yüzden öncesinde üç ay evvelinde gelmesi çok iyi olur.
Bir de hocam folik asit başlatılıyordu değil mi?
Evet, vitaminlere baktıktan sonra folik asit seviyesi eksikse o zaman folik asit başlıyoruz. B on iki ve D vitamini seviyelerine bakıyoruz. Demire bakıyoruz, demir bağlamaya bakıyoruz ve tiroid fonksiyonlarına bakıyoruz, kan sayımına bakıyoruz.
Peki bunlardan birinde bir eksiklik, bir şey varsa mesela şu anda hazır değilsiniz dediğiniz oluyor mu çift?
Tabii ki, tabii ki onlarda bir problem varsa mutlaka onun takviyesini yapmamız gerekiyor. Öncelikle tiroid fonksiyonu düzeltmek gerekiyor, kansızlığı düzeltmek gerekiyor, vitamin eksikliğini düzeltmek gerekiyor ki sağlıklı bir şekilde gebeliğe devam edebilsin.
Hocam şimdi gebelik dönemi önemli. Çocukların sağlıklı, iyi olabilmesi için gebelik döneminde e, dikkat etmesi gereken çok hususlar var. Gebeliğini öğrenen bir kişi daha önce muayenehaneye gelmedi. Burada süreç nasıl işliyor? E, size geldikten sonra yani ilk üç ay trimester, birinci trimester çok önemli. Gerçekten günümüzdeki bebeklerde işte hiperaktifte bir takım sıkıntıların gebelik dönemindeki sorunlara bağlı olduğu söyleniyor. Bilim giderek bunu da ortaya koyuyor.
Tabii.
Sizin yaklaşımınız nasıl? Buradaki hamile olduğunu öğrenen annelere.
Gebelik testi pozitif olduğunda, bu kan testi veya idrar testi olabilir.
Evet.
Pozitif olduğunda mutlaka kadın doğum hekimine başvurması gerekiyor. Kadın doğum hekimi muayene sırasında ultrasonla bakıp rahim içinde mi gebelik, rahim dışında mı yoksa sağlıklı gidiyor mu onları görmesi gerekiyor. Eğer rahim içinde bir gebelik görmezse ve gebelik testi pozitifse kanda gebelik testiyle takip ediyoruz. Bazen çok erken bir gebelik oluyor, ultrasonda görülmeyebiliyor. B T C G dediğimiz kanda gebelik testiyle takibini yapıyoruz.
B C G.
Ultrasonla yine bebeğin gelişip gelişmediğine bakıyoruz.
Hangi dönemlerde testler var? Genel olarak bir takım testler yapılıyor. Bu testlerden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki e, ilk geldiğinde önceki B T C G, eğer ultrasonla görülmesi B T C G yaptıktan sonra kan sayımı yapıyoruz.
Evet. Evet. Kan sayımı.
Tiroid fonksiyonlarına bakıyoruz, kan şekerine bakıyoruz, karaciğer böbrek fonksiyonlarına bakıyoruz. Hepatitlere bakıyoruz. Hepatit markerlarına eğer bir hepatit B taşıyıcılığı varsa veya hepatit varsa ona göre takip etmemiz gerekiyor. Bunun dışında Enfeksiyonlara bakıyoruz.
Kronik hastalıkları var mı?
Bebekte tabii enfeksiyonlar var mı?
Enfeksiyonlar var mı?
Daha bebekte sakatlık yapabilecek enfeksiyonlarımız var. Onlar var mı diye onlara bakıyoruz.
Bazen riskli gebelik kavramı var hocam, yani riskli gebelik denilebiliyor. Bunda hangi gruba riskli gebelik diyebiliriz? Yani diyabeti olan anneler var, farklı durumları var.
Tabii.
Bu riskli gebelik grubundaki e, belirtiler, şeyler hangisi hastalıklar?
Öncelikle yaş çok önemli.
Yaş.
on sekiz yaştan küçük çocuklar, kız çocuklarda veya otuz beş yaştan daha yaşlı olan kişilerde risk gebelik grubuna giriyor.
Hmm. Riskli gebelik grubuna giriyor.
Şekeri varsa, diyabeti varsa, hipertansiyonu varsa, daha evvel anne karnında bebek ölümü varsa, rahim ağzı yetmezliği varsa, kronik hastalıkları varsa, yine kalp hastalıkları varsa,
Şekeri varsa. Abort.
Erken doğum da değil mi?
tabii daha evvel erken doğum yapmışsa veya tekrarlayan düşükleri varsa ya da trombofili olabilir, yani pıhtılaşma problemi olabilir. Onlar riskli gebelik grubuna giriyor.
Hı hı. Bir de miyomlar var hocam maalesef, yani büyüklü küçüklü aslında e, kimisi tehlike teşkil ediyor, kimisi de küçük olduğu için aslında gözetim altında tutuluyor.
Tabii.
Bu miyomlar ne kadar önemli hamilelikte, bir risk oluşturuyor mu hamile adaylar için?
Miyomlar önemli, yeri çok önemli aslında. Rahim içine doğru büyüyorsa veya rahim duvarında büyüyorsa erken doğuma veya düşüğe yol açabiliyor. Ama rahim duvarından dışarı doğru büyüyen miyomlarımız var. Onlar sadece büyüyor, kendi ekseni etrafında dönmediği sürece, ağrı yapmadığı sürece herhangi bir şey yapmamıza gerek yok gebelik sırasında. Gebeyken zaten miyomları alamıyoruz maalesef çünkü kanama yapıyor. Sadece öncesinde, tabii ki öncesindeki almayı tercih ediyoruz.
Öncesinde almayı peki nasıl? Hangi miyomları almayı tercih ediyor?
Özellikle rahim duvarının içindeyse, dört santimin üstündeyse öncesinde almayı tercih ediyoruz. Veya rahim içine doğru büyüyen bir miyom varsa bebeğin yerleşmesini engelleyeceği için mutlaka almayı tercih ediyoruz.
Peki o alınmazsa ne olur hocam?
Rahim alınmazsa, alınmazsa tabii ki erken doğuma yol açabilir, bebeğin yerleşmesini engelleyebilir, düşüğe yol açabilir.
Hani bebekle ilgili bir risk teşkil eder mi?
O yüzden alınması daha önemli. Doğum sonrası kanamalarına yol açabiliyor. Doğumdan sonra kanamayı durduramayabiliyoruz.
Bu miyomlar gebelikten başladıktan sonra da olabiliyor değil mi? Öncesinde değil. Bir de gebelik süresince riskli durumlar neler? Yani sadece miyomlar mı? Neler görülebilir sizin için önemli olan, tehlikeli olan ha, hamilelerde?
Gebelik sırasında tansiyon hastalığı, gebeliğin tansiyon hastalığı gelişebilir, bebeğin hmm.
Tansiyon hastalığı.
suyu azalabilir, annenin suyu gelebilir, erken membran rüptürü dediğimiz erken e, kese açılıp suyu gelebilir, bebekte gelişme geriliği olabilir.
Evet.
Yine gebeliğin, gebelikteki hormonlar etkisiyle gestasyonel diyabet dediğimiz gebeliğin şeker hastalığı ortaya çıkabilir. Bu tür durumlarda tabii riskli durumlar veya erken doğum olabilir.
Hocam kordon dolanması da çok duyuyorum. Mesela ne, neden oluyor bu? Son günlerde çok duyuyorum.
Tabii, kordon dolanması bebek içeride sürekli hareket halinde, bir suyun içinde takla atıyor ve hareket ediyor.
Tamam.
Kendi ekseni etrafında takla atarken boynuna dolanıyor. Bir defa dolanması çok önemli değil. iki üç defa dolanırsa biraz sıkıntı yaratabiliyor.
Oo. Bir kere kurtarıyor, iki üç dolanmayı kaldırmıyor.
Evet. Ama önemli olan ne kadar sıktı? Kordonun kalınlığı. Yani üç defa dolanıp hiçbir etkisi de olmayabilir. Bir defa dolanıp sıkışabilir.
Böyle böyle dönüyor tabii o bebek değil mi içeride böyle.
Tabii sürekli hareket halinde. Sadece boyuna dolanmıyor. Kola, bacağı, halter şeklinde şey.
Ne kolla bacağı. Ay.
Çapraz şekilde de dolanabiliyor. O yüzden takip etmek gerekiyor. Yakın takip gerekiyor.
Tabii.
Bebeğin hareketlerine dikkat etmek gerekiyor.
Bazen çünkü öyle şeyler oluyor ki görüyorum ki erken doğumu almak mecburiyetinde kalınıyor hastalar.
Bebek sıkıntıya girdiğinde kan akımları bozulursa o zaman erken doğum e, almamız gerekiyor.
Tabii. Ya gebelik çok önemli hocam. Yani bunu hani çok tecrübe ediyoruz, duyuyoruz. Gebelik evet. süresince annenin hatta çocuğa klasik müzik dinletiyorlar. Sürecin sağlıklı olması, annenin sağlıklı olması ama tabii biz e, şeyde burada teknik olarak mesela miyomektomi ameliyatı geçiren, daha önce miyomu alınan bir annede daha farklı bir yaklaşımınız var mı gebelikte?
Eğer rahim duvarından dışarı doğru büyüyen bir miyomsa normal doğum yapabiliyor. Rahim duvarı içindeyse veya rahim duvarından hmm. rahim içine doğru büyüyen miyomlarda tabii sezaryen yapmak daha doğru bir yaklaşım oluyor.
O zaman tercih değişebiliyor. Yani sezaryen tercihiniz buna göre değişebiliyor.
Hocam sağlıklı gebelikleri peki risklileri konuştuk da sağlıklı gebelik geçiren bir e, hanımefendinin nasıl bir doğum planlaması gerçekleşiyor? Çünkü kimi hekim işte sen e, sezaryana daha uygunsun, normal doğuma değilsin falan gibi yönlendirmeler yapabiliyor. Burada hani kıstas nedir? Çünkü bazen hastalar normal doğum istiyor ama mümkün olmuyor.
Tabii. Burada kıstas öncelikle e, kişinin kendisinin pelvis yapısına uygun olması gerekiyor. Bebeğin pozisyonuna uygun olması gerekiyor. Baş gelişi olması gerekiyor. Makat doğumlarda da eğer pelvise uygunsa, kemik çatısı uygunsa o zaman normal doğum denilebiliyor. Veya plasentanın aşağıda olmaması gerekiyor. Bir takım indikasyonlarımız var sezaryen için. Plasenta eğer rahim ağzını kapatıyorsa, plasenta yapışıksa, yani çocuğun eşi yapışıksa veya rahim ağzını kapatıyorsa, kordon eğer vaza previa dediğimiz kordon rahim ağzındaysa, çünkü rahim ağzı açıldığında kanama yapabiliyor. Veya acil başka indikasyonlarımız var. Onlar yoksa, bebek baş gelişi ise, annenin eğer e, yapısı uygunsa normal doğum olabiliyor. Buna endik, e, istisnalarımız var. Herpes enfeksiyonu varsa, aktif bir uçuk hastalığı varsa, genital uçuğu varsa o zaman sezaryen yapmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü bebek doğum sırasında enfekte olup ağır sepsis tablosuyla karşımıza çıkabiliyor.
Tehlikeli olur o zaman.
O yüzden e, bazı durumlarda sezaryen indikasyonumuz var.
Yani bu hamilelik şekillendikçe, yani aylar ilerledikçe aslında biraz alınacak bir karar.
Tabii ki.
Yani hamileliğin başında hamile kalmışsın tamam seni sezaryenle alırız gibi bir şey söyleyemiyoruz.
Hayır, hayır, kesinlikle öyle bir şey söyleyemiyorum.
Bebeğin gelişimiyle ilgili alınacak bir karar değil mi hocam?
Tabii bebeğin gelişimi, plasentanın gelişimi, annenin durumu, annenin kemik çatısı. Çünkü gebeliğin başında bütün kadınların yapısı, pelvis yapısı belli.
Vücut yapısı belli.
Açılmadığı için gebelikte hormonların etkisiyle bağlar gevşiyor, kemik pelvis açılmaya başlıyor. Normal doğuma hazırlık yapıyor. Hmm. Gebelik öncesi muayene ettiğiniz birisine normal doğum yapamaz derken gebeliğin son haftasında normal doğum yapabilirsiniz diyebilirsiniz. Kemik çatısı o kadar gelişiyor.
Heh, son dakika değişebilir öyle bir şey.
Tabii ki. O yüzden son anı e, mutlaka beklemek gerekiyor.
Burada sağlıklı gebelik önemli. Bir de yani geçen bir kongrede artık bebek kordonu kanından işte kanser aşısı üretimleri, işte bağ dokusu Wharton jelinden eksozomlar falan ilginç şeyler var. Ee, peki hocam yani burada mesela e, gebeliğini bilmeden ilaç kullandı. İlk trimesterde biraz tehlikeli deriz. Sinirler gelişiyor, bağ doku gelişiyor. İlaç kullanımla ilgili buradaki izleyicilerimiz de merak ediyordur. Bazı tehlikeli durumlar var. Farkına varmadan ağrı kesiciler kullandı. Hangi ilaçlarda tehlike durum e, durumu olur? Siz o ilaçlara göre bir plan program yapıyor musunuz? E, hangi dönemde hangi ilaçları kesinlikle kullanmamak gerekiyor? Bu ilaç kullanımını gebelikte bir açabilir miyiz? Ben de merak ediyorum yani.
Bizde ilk otuz beş gün kuralı vardır. Hangi ilaç olursa olsun ilk otuz beş, gebe, son adetin ilk günden itibaren ilk otuz beş günü saydığımızda ya hep ya hiç yasası vardır.
Evet. Evet. Hı.
Yani eğer ne ilaç kullanırsanız kullanın, bebekte sakatlık yapmışsa gebelik zaten devam etmez. Ya da hiçbir şey yapmaz, devam eder. otuz beş günden sonra kullanılan ilaçlarda ise bunların istisnaları var, sakatlık yapabilir. Ki bunlara örnek zayıflama ilacı eskiden kullanılırdı. Talidomid biliyorsunuz, kolu bacağı olmayan bebekte olmuş.
Evet, evet. O çok tehlikeli.
O tür ilaçlar, antineoplastik ilaç dediğimiz kanser ilaçları, radyoaktif madde, radyasyon e, gibi ilaçlar veya lityum gibi ilaçlar kesinlikle kullanılmaması, hangi dönemde olursun kullanılmaması gereken ilaçlar.
Hı, kanser ilaçları.
Yine saç boyası da çok konuşuluyor hocam, şu an aklıma geldi. <laughs> Yani
Evet.
Saç boyası
bu ama bir türlü net bir çözüme ulaşmış bir konu değil.
<laughs> değil.
Hekim, yani aslında bence bir gerçek var ama farklı farklı da cevaplar alabiliyoruz.
Saç boyası ile ilgili yeterli çalışma olmadığı için kesin bir şey söylenemiyor. Biliyorsunuz saç deri en fazla kanlanması olan deri. Organik boyayla boyanması öneriliyor. Özellikle ilk üç ayda özellikle önerimiz. on ikinci haftadan sonra organik boyayla boyayabilirsiniz diyoruz ama yeterli çalışma yok.
Yok değil mi? Kesin hala evet.
O yüzden tabii, kesinlikle.
O bir üç nokta olarak kalmış bir durumda yani. Bence biraz bir beklemekte de sıkıntı olmaz yani.
Bence de.
Bir de hocam dış gebelikler var, ektopik gebelikler. Normal gebelikte nasıl ayırt edebiliriz? Ne zaman belli olur ya da hasta kişi hamile anlar mı bunu?
Hamile karın ağrısıyla gelebilir. Hmm. Ultrasonda baktığımızda gebelik testi pozitiftir. bin beş yüzün üstündedir. Onun seviyesi de bizim için önemli.
Hmm.
bin beş yüz üstündeyken mutlaka rahim içinde gebelik kesesini görmemiz gerekiyor. Buna istisna çoğul gebelikler, ikiz gebelikse üç bin olması lazım veya iki bin beş yüz olması lazım. Eğer bin beş yüz ve gebelik kesesini görmüyorsak iki gün sonra B T C G'yi tekrarlıyoruz. Keseyi görmemiz gerekiyor. Rahim dışında yerleşir. Görmesi çok zordur. Takipte görüyoruz. Batın içinde kanama, yani karın içinde kanamayla gelebilir, şiddetli ağrıyla gelebilir veya vajinal kanamayla gelebilir.
Evet. Aynen.
Onu ultrasonda biz tanısını koyabiliyoruz.
Benim sınav sorumda da ektopik gebelikler <laughs> Çukurova'dayken. Bir de hocam siz bir tüp bebek uzmanısınız. Normal yollarla çocuk sahibi olamadılar. Bunun periyodu belli. Burada başarılı bir doğum, bebek elde edebilmek, tüp bebekte başarının sırrı ne? Anne baba mı, süreç mi, buradaki ekip işi mi? Bunu da sormadan geçemeyeceğim yani size.
Burada başarının sırrı aslında anne babada da çok önemli rol var.
Anne baba.
Çünkü anne baba sigara içmiyor olması lazım.
Hı.
Sigara tüp bebekte ve tüp bebek başarısını engelleyen bir şey. Sigara içmiyor olması lazım. Annenin kilosu önemli. Meslek, çünkü toksik maddelere maruz kalıyor olabilirler. Onlar önemli. Yaşı önemli. Yumurta sayısı önemli. Bunların hepsi bir araya geldiğinde tabii bütün merkezlerde başarı oranı artıyor. Ama merkez ekibi de çok önemli
Peki böyle durumlarda
Belki ekip
tabii.
e, tabii ki mesela böyle hani riskli, yaşı ileri bir e, anne adayıysa nelere dikkat etmesi gerekiyor hocam bu tüp bebek tedavisi boyunca?
de önemli.
Tüp bebek tedavisi boyunca kesinlikle sigara içmemesi gerekiyor.
Zaten.
Antioksidan vitamin kullanmasına fayda var. Egzersiz yapması, ideal kiloya ulaşması çok önemli.
Stres, en önemlisi stres aslında. Stressiz olması çok önemli. Stresliyse eğer zaten en iyi embriyo verseniz bile
Peki
Normal
tutmayabilir.
yani ben mesela çok ay yattığı yerden hamileliğini geçiren arkadaşlarımı da biliyorum
gebelikte de, evet.
Evet.
hocam. Bu en sıkıntılı bir süreç herhalde değil mi? Böyle bazı hastalara bu da gerektiriyor.
Kesinlikle eğer rahim ağzı yetmezliği varsa, sürekli vajinal kanaması varsa ya da plasenta previa dediğimiz plasenta, yani çocuğun eşi rahim ağzını kapatıyorsa yatarak geçirmek zorunda kalabiliyorlar. Çok sıkıntılı o da.
Normal gebelik, aynı normal gebelikte de stresten uzak, orada eşlere çok, e, kocalara da çok görev düşüyor burada.
Kesinlikle.
Çünkü stres orada bebek üzerinde çok olumsuz etkisi var diye düşünüyorum ben günümüzde.
Hem bebek hem anne üzerine etkisi var. Stresli kasılmalar da tetiklenebiliyor. O yüzden çok önemli. Bebek annenin her şeyini hissediyor aslında. Bebek etrafı da duyuyor.
Hissediyor.
Etrafta olanları da hissediyor. O yüzden klasik müzik dediniz biraz evvel.
Evet.
Müzik dinletiyorlar.
Evet, evet.
Eğer şey doğumdan sonra su sesi dinlettiğinizde, bazı şeyler, saç kurutma makinesi sesi dinlettiğinizde onların hepsi bebeğin uyumasını sağlıyor.
Ay ne kadar sakin değil mi?
Anne hmm. karnındaki seslere benzediği için uyumasını kolaylaştırıyor. Özel kasetler var. Mozart'ın kaseti var veya benim vardı, prodüktör bir hastam vardı.
Evet, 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 evet. Evet.
Özel kaset C D yapmıştı bebeği için. Doğumda da dinletmiştim. Doğumdan sonra da onu dinletiyorlardı bebeğe.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Yani ne güzel bilgiler. İyi ki geldiniz.
Tam da yeni bir yıla girerken anne baba olmak isteyen tüm izleyicilerimizin de bu dileklerin gerçekleşmesini diliyoruz.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısını diliyoruz herkes için.
Amin.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bize sohbet